Arkadaşlar merhaba. Varroa ile ilgili yaptığım bir mücadele var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada katran var. Çam katranı. Bunu ben başka bir kovana vermiştim. İçine de biraz polenler dökülmüş. O yüzden böyle bir görüntü oluşmuş. Çam katranı yoğun ve güzel bir kokusu var. Herkes sevmeyebilir ama genelde sevilen bir kokudur. Şimdi bunu ben 2-3 gün başka bir kovanda beklettim bu katranı. Orada hiç varroa düşmesi görmedik. Yani düşen varroa görmedik. Bu kovanda durum nedir? Ona bakacağız. Şöyle aşağıya silkeleyelim. Varroa düşmüş mü hiç? Evet, şurada bir varroa var. Arkadaşlar bakın, varroa canlı. Demek ki katran bunu daha yeni düşürmüş. Ben bu katranı bu kovana sabah saatlerinde verdim. Yani bir 7-8 saat önce verdim arkadaşlar. Bakın varroa nasıl geziyor. Bu da canlı. Düşmüş. Şu da ölmüş. Bu ölmüş. Bazıları ölmüş. Bakın bu da canlı arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakından. Bu da canlı bir varroa. Ama ölmek üzere sanki. Yani kovanda demek ki varroa var arkadaşlar. Etkili bir uygulama yapılırsa o varroalar hemen düşüyor arkadaşlar. Burada etkili uygulamayı yapmamız önemli. Bakınız. Hala sağlam ve bir arı bulsa üzerine yapışacak gibi aktif halde arkadaşlar. Yani tuzağın tamamına baktığımda biraz daha fazla var. İsterseniz şöyle dökelim. Hepsi düşmedi ama düşenler çoğunlukla burada. Şöyle 1, 2, 3, 4. Bakın bu soluk bir varroa ama çok hızlı. 4. Şurada ölmüş bir tane. 5, 6, 7, 8. Şurada bir tane canlı var. Çılgın varroa. 9.
Arkadaşlar 10 civarında düşmüş. Tabi bazıları da çekmeceden aşağıya inmedi. Mesela şuradaki varovalar bakınız canlı. Çekmeceyi silkeledim ama bunlar düşmedi. Dolayısıyla bunları da eklersek 12 arkadaşlar, yani 12'nin üzerinde şuralarda da var. Yani en az 15 tane varova düşmüş arkadaşlar. Yani 8 saatlik bir zamanda 15 tane varovanın düşmesi, hem de bunlar canlı yani kıpır kıpır yeni düşmüşler. Ha, tekrar yukarı tırmanır mı zannetmiyorum çünkü çekmece derin. Buradan çıkacaklarını sanmıyorum. Bir kısmı da ölmüş zaten. O zaman bu uygulamanın etkisini gösterdiğini anlıyoruz arkadaşlar. Yalnız şunu fark ettim. Bu tabi balda kalıntı yapan bir madde değil arkadaşlar. Bu doğal bir şey. Katran. Yoğun bir kokusu var. Bir süre sonra da o koku uçuyor. Tamamen kaybolup gidiyor arkadaşlar. Bu katran bazı kovanlarda dediğim gibi varovayı hiç düşürmedi. Ama bunda 8 saat içerisinde bakın 15 tane de en az 15 tane düşmüş yani. Demek ki etkili. Şunu çok iyi bilmemiz lazım. Bazı kovanlarda varova çok oluyor. Bazılarında ise neredeyse yok denecek kadar az oluyor arkadaşlar. Demek ki kovandan kovana bir direnç farklılığı söz konusu. Dolayısıyla biz sağlıklı kovan, yani dirençli kovanlarda bu uygulamayı yaparsak o zaman ya varova yok diyeceğiz, diğer kovanları ihmal edeceğiz ya da diyeceğiz ki işte bu katran çalışmadı ya da buna benzer organik işte kekik gibi, nane gibi karışımlar, onları da kullanıyoruz. İşte verdiğimiz etken madde çalışmadı diye düşünüyoruz. Ama bu doğru değil arkadaşlar. Yani şu anda Temmuz ayının ikisine geldik. Bahardan beri herhangi bir ilaçlama müdahalesi yapmıyoruz. Kış döneminde oksalik asit vermiştik. Ocak, Şubat aylarında. Dolayısıyla uzunca bir süre oldu. Ve varova ile ilgili bir mücadele yapmadık. Şu anda varova neredeyse zirve yapmış durumda. Eğer bu zamanlarda mücadeleye başlamazsak arkadaşlar çok ciddi kötü sonuçlar doğabiliyor. Çünkü arılar artık etraf kuraklaşmaya başladı. Ekinler hasat ediliyor. Arılar erkek arıları öldürüyor. Ve ana arı da artık bu dönemden sonra erkek arı gözde yumurta ya atmıyor ya da çok az atıyor. Varovaların doğal üreme alanı erkek arıların petek gözleridir. Çoğunlukla orayı tercih ederler. Ama erkek arılar artık üretimi durdurulduğunda varovalar işçi arı gözlerine hücum ediyor arkadaşlar. Tabi onlar da üremelerini devam ettirmek için en iyi ortam erkek arı gözleri. Orada yavru olmayınca işçi arı gözlerine yoğunlaşıyorlar ve bu süreçten sonra çok sayıda işte kanadı arızalı böyle işçi arılar görüyoruz ya da hastalık kapmış. Çünkü varroalar hastalık bulaştırıyor. Öyle arızalı işçi arılar, yavrular görüyoruz arkadaşlar. O yüzden şimdiden mücadeleye başlamak bence çok mantıklı. Dediğim gibi işte kovandan kovana durum çok değişik. Yani bu kovanda işte 8 saatte 15 tane varroa düşmüş. Çoğu da canlı. Mesela bir gün durduğunda acaba ne olacak? Zannedersem çok yoğun bir dökülme görülebilir bu kovanda. Çok yoğun bir dökülme görülebilir. Bu da benim için başarıdır yani. Bu kovandan bal almayı bekliyoruz. İşte belki bir aya kadar hasat yaparız inşallah. Ancak o zamanı beklersem bu varovalar, yani şu anda işte çekmeceye düşen 15 varova yumurta atmaya devam edecekti. Nüfusu katlanarak çoğalacak arkadaşlar. Peki daha ne kadar varova var bunu bilmiyoruz. İşte bu uygulamayı biraz daha ben sürdüreceğim. Katranı burada çekmecede bekleteceğim kovanın altında. Bakacağım, eğer daha çok varova dökülürse demek ki çok gerekli ve isabetli bir iş yapıyoruz. Yani varovanın önünü bu dönemde almak lazım. Tabii aynı zamanda bala da böyle zararlı bir maddeyi bulaştırmamak lazım. Bu konuda gerçekten içim rahat. Çünkü çam katranı onu kullanıyoruz. Ya da işte kekik yağı, nane yağı gibi karışım kullanıyoruz. Ama ben bunu çok daha etkili olduğunu gördüm. Sonuçları takip edeceğim arkadaşlar. Arıcı arkadaşlara önerim, yani varova için mücadeleyi geç bırakmasınlar. Çünkü bir anda erkek arılar arı gözlerinden işçi arı gözüne geçen varovalar yoğun tahribat oluşturuyorlar. Yani şu anda yapacağımız işte 10 tane varovayı böyle etkisiz hale getirebilirsek, öldürebilirsek arkadaşlar, bu 2 ay için, 2 ay sonrası için belki 100 tane, 150 tane varovanın daha baştan durdurulması anlamına geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla çok kıymetli bir çalışma. Arılarımızın sonbaharda sağlıklı olması gerekiyor. Bal veriminin düşmemesi gerekiyor. Yani biz bir ay sonra balı alacağız ama örnek veriyorum. Arı bir ay sonra da 2 ay sonra da dışarıdan bal, polen taşımaya devam edecek. Dolayısıyla arı sağlıklı olursa daha çok ürün taşır. Sağlıklı olmazsa, işte doğan yavruların bir kısmı arızalı olursa, kovandan atılmak zorunda kalırsa ne olur? Kovana ciddi zarar vermiş olur yani. Bizim alacağımız balı az bir şey etkiler ama kovanın bütününü düşündüğümüz zaman çok fazla zarar vereceği açıktır. O yüzden varroa mücadelesini lütfen ihmal etmeyelim, geç de bırakmayalım. Böyle organik doğal ürünlerle varovanın bulunduğu kovanları tespit edip Mücadelemizi sürdürelim. Ben bunu yaptığım için gerçekten isabetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü 15 varroa az değil arkadaşlar. Bir de 8 saatlik bir süreçte. Hoşça kalın, iyi çalışmalar, bereketli sezonlar.